Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Adlaşmış sıfat Beykoz'un yanında duruyorsun derken Beykoz şehrinin yanında duruyorsun bir adlaşmış sıfattır. A seçeneği doğrudur. Ünleme baktığımızda ne haber ifadesi ünlemdir. B seçeneği doğrudur. Kişi zamiri sen, kişi zamiri kullanıldı. Bu yüzden D seçeneği de doğrudur. İsim tamlamasına bakacak olursak yine Beykoz'un yanı derken bir belirtili isim tamlaması yer almakta. Bu yüzden E seçeneği de doğrudur. Ancak ilgeç diğer adıyla edat parçada dizelerde bulunmamaktadır. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgülün kullanım işlevi diğerlerinden farklıdır? Burada A, C, D ve E seçeneklerine baktığımızda virgül eş görevli sözcükleri birbirinden ayırmak amacıyla kullanılmış. Ancak B seçeneğinde yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek amacıyla kullanıldı. Bu yüzden cevabımız B seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ögeleri ayırmada bir yanlışlık yapılmıştır? A seçeneğine baktığımızda devirdi yüklemimiz, deviren kim? O, öznemiz. Neyi devirdi? Ay gibi gözlerini belirtili nesnemiz. Nereye devirdi? Yüreğimin üstüne dolaylı tümlecimiz. Ne zaman devirdi? Ansızın zarf tümleci şeklinde sıralanmalı. Ögeleri ayırmada yanlışlık yapılmadı. B seçeneğine baktığımızda bozulmuştu yüklemimiz. Bozulan ne? Gözleri öznemiz. Peki neden bozuldu? Çok yakından okuduğundan dolaylı tümleç şeklinde verilmeli. Bu yüzden B seçeneğinde de yanlış ayrılmadı. Buranın doğal bitki örtüsüdür yüklemimiz. Hepsini yüklem olarak alıyoruz. Çünkü burada bir belirtili isim tamlaması yer aldı. Buranın doğal bitki örtüsü olan ne? Bodur ağaçlar, makiler, öznemiz, özne yüklem şeklinde sıralandı. Ögelere ayırmada yanlışlık yapılmadı. E seçeneğinde düzeltti yüklemimiz. Düzelten kim? O, gizli öznemiz. Neyi düzeltti? Masanın üstündeki naylon örtüyü belirtili nesnemiz. Nasıl düzeltti? Özenle zarf tümlecimiz. E seçeneğinde de ögeleri ayırmada yanlışlık yapılmadı. Ancak C seçeneğine baktığımızda biz bu sözleri çok duyduk, çok dinledik. Duyduk ve dinledik yüklemimiz. Duyan, dinleyen kim? Biz, öznemiz. Neyi duyduk, dinledik? Bu sözleri nesnemiz. Çok ifadeleri ise çok duyduk, çok dinledik, ne kadar sorusuna cevap verdiği için zarf tümleci şeklinde ayrılmalı. Dolayısıyla burada ögelere yanlış ayrıldı. Doğru cevabımız C seçeneği olmalı.
Numaralanmış sözcüklerden hangisi yalın bir ad değildir? Bir sözcüğün yalın bir isim ad olabilmesi için durum ya da diğer adıyla hal eklerini almamış olması gerekli. Burada bir numaraya baktığımızda Akdeniz'in dalgası dedi. Burada iyelik eki aldığını görüyoruz. Dolayısıyla yalın halde mi? Evet, çünkü durum eki almadı. Dağılsın sen, burada bir ek eylem aldı. Dolayısıyla durum eki almadığı için yalın halde. Gönlüm, benim gönlüm iyelik ekini aldı yine. Burada durum eki almadığı için yalın haldedir. 4 numarada dağlar dedi, çokluk ekini aldı, durum eki almadı. O halde yalın durumda. Yolumda bir iyelik ekini aldı, sonra üzerine D da bulunma durumu ekini aldı. Durum eki aldığı için yalın halde değildir diyeceğiz. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneği olmalı. Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Yollar sana sevinç, sana derken burada bir ünlü değişimi olduğunu görüyoruz. Bana derken de aynı şekilde bir ünlü değişimi vardır. Hüzün verecek. Boynu bükük, boynu burada bir ünlü düşmesi olduğunu görüyoruz. Boyunu. Bükük döneceğim. Şurada K'nin yumuşak G'ye yumuşadığını görüyoruz. Unut beni diyordun, diyordun burada demek. Yor ekinin etkisiyle şuradaki E, i'ye daraldı. Yani bir ünlü daralması meydana geldi. Unutmak kolay değil ama demiş. Dolayısıyla burada ünlü düşmesi, ünlü daralması, ünsüz yumuşaması ve ünlü değişimi örnekleri bulunmakta. Ancak ünsüz düşmesi örneği yok. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneği olmalı. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin yapısı aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Burada bir numaralı sözcüğe baktığımızda iyiden iyilik şeklinde bir yapım eki aldı. Dolayısıyla yapısı türemiş. 2 numaralı sözcüğe baktığımızda gelirdi, gelmek fiiline bir geniş zaman eki ve sonrasında bir ek eylem geldi. İki tane çekim eki aldığından türemiş değil, yapısı basit olmalı. 3 numaraya baktığımızda dikkat edelim. Sevda sözcüğü bize ait değildi, Arapçaya aitti. Dolayısıyla yapım eki almamış durumdaydı. Bir yönelme durumu eki aldı. O da çekim ekiydi. Bu yüzden yapısı basit olmalı. 4 numaralı sözcüğe baktığımızda ise ne ve asıl sözcüklerinin birleşmesiyle meydana geldiğinden yapısı birleşikti. O zaman doğru sıralama türemiş, basit, basit ve birleşik şeklinde olmalı. Bu yüzden doğru cevabımız da C seçeneği olmalı.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlamasının tamlananı derecelendirilmiştir? Burada derecelendirme zarfını sormakta. Derecelendirme zarfı ise en ve daha sözcükleriyle yapılırdı. Burada baktığımızda bir de ne dedi? İsim tamlamasının tamlananını derecelendirmiştir dedi. Bu sebeple D seçeneğine baktığımızda mutlulukların güzeli bizim isim tamlamamız, belirtili bir isim tamlamamız. En güzeli derken burada tamlananı derecelendirdi. Bu yüzden burada derecelendirme zarfı vardır diyeceğiz. Bu sebeple de doğru cevabımız D seçeneği olmalı. Numaralanmış cümlelerin hangisinde bir noktalama yanlışlığı yapılmıştır? Burada 5 numaralı cümleye baktığımızda bir zarf fiilden sonra virgül geldiğini görüyoruz. Tek başına kullanılan zarf fiilden sonra hiçbir noktalama işareti gelmez. Dolayısıyla bu cümlede noktalama yanlışı vardır. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yoktur? A seçeneğine baktığımızda Neolitik dönemden derken dönem ifadesinin D'si büyük harfle yazılmalı. A seçeneğinde yazım yanlışı vardır. B seçeneğine baktığımızda iç içe ikilemesi ayrı yazılmalıdır. B seçeneğinde de yazım yanlışı vardır. C seçeneğinde ya da bağlacı ayrı yazılmalı. Dolayısıyla C seçeneğinde de yazım yanlışı yapılmıştır. D seçeneğine baktığımızda görünse de bağlaç olan D daha ayrı yazılmalı. Bu yüzden D seçeneğinde de yazım yanlışı vardır. Ancak E seçeneğinde herhangi bir yazım yanlışı yoktur. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Bu parçadaki altı çizili eylemsilerin türü sırasıyla hangisinde doğru verilmiştir? Midyeleri kırmak, mekmak isim fiili burada kullanıldı. Midyeyi bırakan martıyı an en sıfat fiil ekimiz kullanıldı. Deniz feneri olarak inşa edilmiş arak zarf fiil ekimiz kullanıldı. Dolayısıyla sıralama isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil şeklinde olmalı. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olmalı. Bu parçada yay ayraçlarla belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Yazar, burada yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için virgül getiriyoruz. Günlüklerini topladığı Gün Dökümü adlı eserinde yaşamından kesitler sunarak gözlemlerine yer vermiş. Cümle bitti gibi görünüyor ama devam ediyor. Buraya normalde virgül getirmeliyiz ama cümle içerisinde bir tane virgül kullandık zaten ve bu virgülün görevi yüklemden uzak düşen özneyi belirtmekte. Burada bir cümle bittiği için buraya virgül getiremem. Dolayısıyla noktalı virgül getiriyorum.
Sanat anlayışını, yaşama ve topluma bakışını. Burada eş görevli sözcükleri birbirinden ayırmak için yine bir virgül getiriyorum. Ortaya koymuştur. Günlüklerde yazar. Buraya noktalı virgül getiriyorum. Karşılaştığı olay ve durumlarla olan uyumsuzluğunu, virgül, karşıtlıklarını eş görevli sözcükleri birbirinden ayırdı. Şurada ise yüklemden uzak düşen özneyi belirtmek için noktalı virgül getirdi. Dolayısıyla sıralama virgül, noktalı virgül, virgül, noktalı virgül ve virgül şeklinde olmalı. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olmalı. Bu parçadaki cümlelerle ilgili olarak belirlemelerinden hangileri ortaktır? Sabah kuş cıvıltıları içinde uyandım. Uyanmak bir fiil cümlesi. Aynı zamanda olumlu bir cümle ve basit cümle özelliğini gösterdiğini görüyoruz. Çukurova'nın sarı sıcağı birazdan bastıracak. Bastırmak yine yüklemimiz fiil, olumlu ve basit bir cümle. Ceyhan Nehri kıvrıla kıvrıla akıyor. Bu cümleye baktığımızda kıvrıla kıvrıla akması bir zarf fiil kullandık. Dolayısıyla bu cümle birleşik cümledir. Akmak yüklemi fiil olduğu için fiildir. Aynı zamanda olumlu bir cümle özelliği gösterir. Dut ağacının kucağındaki çardağımdan inip dedemin demlediği acı çayı ninemin tereyağıyla yudumlayacağım. Yudumlamak bir fiil cümlesi baktığımızda olumlu bir cümle ama içerisinde fiilimsiler olmasından dolayı birleşik bir cümle. Sonra pamuk tarlalarına koşup pamuk toplayacağım. Yine içerisinde fiilimsi var. Birleşik cümle toplayacağım dedi fiil cümlesi ve olumlu bir cümle. Bu yorgunluğun ödülü ırmakta yıkanmak ve çınar gölgesinde uyumak olacak. Yine içerisinde fiilimsiler var. Yapısı birleşik olacak dedi. Yüklem fiilden oluşmakta ve olumlu bir cümle. Sonra tekrar koşacağım çayırlara, ıssız dağlara, derelere. Baktığımızda hangileri ortak oldu? Genel olarak hepsinin fiil cümlesi olduğunu söyledik. İçerisinde birleşik cümleler var dedik. Aynı zamanda basit cümleler de var dedik. O zaman 3 ve 4 olmaz. İçerisinde hiç isim cümlesi yok. Hepsi fiil cümlesi. Bu yüzden 1 numaralı öncülde olmaz. Hepsine olumlu dedik. Bu yüzden 2 ve 5 olmalı. Bu yüzden de doğru cevabımız D seçeneği olmalı.